Çekiyorum şu anda. Ha çekiyorum, affedersiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hepinize de merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dünya yok etme oyununu bu sefer ben çekiyorum Efe yerine. Bakın Efe'nin bilmediği şeyler de biliyorum. Bakın şu anda kendi dünyamızı yaratalım hadi. Kurak bir dünya olsun. Mosmor. Teni yok. Dur şöyle biraz güneş arttıralım ki biraz renkli olsun. Tamam, böyle mor bir dünyamız var. Ay açık kalmış. Kapat. Bakın arkadaşlar şimdi. Şu dünyamız değil mi? Artık gülüyor. <laughs> Allahu Ekber. Biliyorsunuz ki bu şey dünyayı tek atıyor. Hepsi güç alıyor şu anda. Ve gülen dünyaya ateş. İçinden. Aa. Aa. Dünyanın içinden geçiyoruz. Ay. Ay. Ay atalım. Ay atalım. U F O da atalım. Dünyanın ağzına sıçtık. Oh bir de şuradan bir tane kara delik, bir de füze. Oh oy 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 oy. Ve gördüğünüz gibi. Hadi ben nereye ateş edeceğim? Astro dünya. Selamünaleyküm. O zaman. Aa bak. Bakın arkadaşlar. Daha güzel bir gülücük konduracağız. <laughs> Gülen dünya. Daha bir dakika. Oo saçta yaptım. Mis. Bence mükemmel oldu. <laughs> Bana ne? Bu dünyanın Bu dünyanın ağzına sıçmak gerek. Sizce? Ya hero ya mero dünya. Ya hero ya mero. Hepsi şu anda bir, bir anda güç alıp. Ya Allah! Ateş! Ha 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 ha. Dünya, dünya parçalanıyor dünya. Patlayacak. Kaçın. Oha kızıl dev. Düşün. Ve dünya gaz bulutu oldu. Kimse kalmadı. Dünyada kim? Ha Mars. Hadi Mars'ın da ağzını açalım.
Ha, elli tane roket hakkımız var. Hepsini atalım o zaman. elli üç tane roket birden. Oyun çöktü. Oyun çöktü. Şöyle roketlere bir bakmayayım ben bir. Şöyle arttır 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 o. Şöyle bir yüz yapalım, şunu öyle atalım. Bakalım ne olacak. Bir kere basmamız bile yetecek. İyi izleyin. Allah! Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Oyun çöktü. Oyun çöktü. Yemin ediyorum oyun çöktü. Oho, Mars'ın ağzına vurmuşuz. O zaman gülücük. Şöyle biraz daha kalın bir kalem alalım. Bu daha çok korkan bir gülücüğe benzedi. Ee, acaba şöyle tutarsam arkadaşlar, şöyle içinden şöyle fış diye geçer mi? Bakayım be. Yok, geçmiş. Biraz daha zorlayalım. Ama iyi delmiş. Aa, tam burnunun içine doğru. Aa, deldi galiba. Aa arkadaşlar. Deldi bakın. Oh yeah. Ya. Aa. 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 Şimdi arkadaşlar şöyle şimdi içini deldik ya. Şöyle biraz daha hatta delelim. Şöyle içini deldik ya. İçine bir tane. İçine koydum arkadaşlar. Hey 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 hey. Üf. Sakin ol. Ya bu oyun dediğim böyle oynanır. Yeah. Yok et. Bitch. Ve hiçbir şey kalmadı Mars'tan. Mars <laughs> Mars başka bir şeye benzedi bence. Şöyle bir de Ay'a girelim. Ay'da zaten insan olmadığı için. Acaba şu küçük şeyleri delebilir miyiz? Aa, bakalım delebilecek miyiz arkadaşlar acaba küçük şeyleri. Şu anda giriyor. Hadi bakalım. Ah, delmez bu. İmkanı yok. Ama bu içinden geçer. Aa, aa. Deldi mi? Yok. Biraz daha delsin. Arkadaşlar bize söylüyor. Bu videoyu burada. Ya.